Başkanımızı ortaya alalım da bir tane fotoğraf alıyorsun.
Daha şey yapacağız daha. Daha acele etme, daha vaktimiz var. Tamam diyeceğim ben. Çocuklar yiyelim ki.
Şimdi gala başlanıyor burası.
Evet efendim. Hayırlı akşamlar. Bir güzel akşam beraberiz yine. As lokma olarak gördüğünüz gibi lokmalarımız çıtır çıtır ve yerinde yapılıyor. Evet efendim. Çıtır çıtır ve taze taze efendim, görüyorsunuz. Bugün Pazarağaç Belediye Başkanı Sayın Şevki Kara Beyefendi'nin isteği üzerine tüm kasaba halkına lokma ikramı yapılacaktır. Evet efendim. Pazarağaç Belediye Başkanı Sayın Şevki Kara Beyefendi'nin isteği üzerine az sonra tüm kasaba halkına lokma ikramı yapılacaktır. Lokma yapılacaktır. Başkanımızın isteği üzerine lokmalarımızı yerinde yapıyoruz efendim, görüyorsunuz. Çıtır çıtır maşallah. Sayın Belediye Başkanımız bu köy için, kasaba için neler yapmıştır biliyorsunuz. Şimdi de vatandaşların ağzını tatlandıracak lokma tatlısı ikram edeceğiz. Görüyorsunuz efendim, tatlılarımız hazır. Evet efendim, şöyle dökelim. Tatlımızı dökelim. Evet, başkanım, sen dökelim. Evet efendim, başkanımızın elinden çıtır çıtır lokmaları az sonra yiyeceksiniz. Gördüğünüz gibi. Al bakalım başkanım. Evet efendim, gördüğünüz gibi bal damlıyor.
Sallayacağım dedi, değil mi?
Evet. Evet efendim. %100 pancar şekeriyle yaptığımız şerbetimizi
İnşallah kazandığımı da dağıtıyoruz.
Glikozumuz yok de.
Kesinlikle glikoz yok efendim.
Doğru mu başkanım? Kazandım inşallah dağıtıyor.
İnşallah.
İnşallah kazanınca bir daha yapacağız.
Evet, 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 evet.
Evet efendim, bal damlıyor, görüyorsunuz. Başkanım, harikasınız. Çok güzelsiniz başkanım.
Mükemmel. Elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Bırak, buyur Acil.
Gelenlere de
Başkanım. Başkanım,
Efendim, sen bu tarafa gel. Başkanım, şuradan 5-6 tane. 5-6 tane. Önemli değil. Fotoğrafları var. Sıkıntı yok. Evet efendim. Başkanım, Önce geleceğimiz çocuklara tatlı ikram başlamıştır.
Alın, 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 alın. Alın. Alın.
Haydi çocuklar, sıraya girelim. Başkanımızın elinden tatlı yiyeceksiniz.
Hemen geç.
Benden borç yapacak.
Sayın Şevki Kara Beyefendi'nin lokma ikramı başlamıştır efendim. Tüm kasaba halkına ikram başlamıştır. Önce çocuklardan başlıyoruz. Geleceğimiz olan çocuklarımıza tatlı ikramı başlamıştır.
Dayı. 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 Şöyle gel, şöyle.
Evet efendim.
Evet. Al sırada.
İyi, iyi.
Sağ ol dayı, hoş geldin.
Hoş geldin dayım, hoş geldin, hoş geldin. Var ol lan dayım, var ol lan. Var. Dur, dur, dur.
Ayrılma. Çocuklar çekilin mi çocuklar?
Evet efendim, Pazarağaç Belediye Başkanımızın elinden tatlı yemek isteyenler sıraya girsin lütfen.
Birazdan, birazdan abi geliyoruz.
Tamam çocuklar. Hemen ne diyorsun?
Tepsi getirdiniz mi?
Ben açayım, ben açayım.
Hacanım gülüm buraya bak. Yürü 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 yürü. Hemen geç. Hemen geç. Dur abi. Hadi ettim abi. Abi masaya gideceksiniz ya böyle şey mi olur? Buyur kardeşim. Yapma yapma. Buyurun. Buyur abi. Hadi abi buyurun. Buyur abi. Aleykümselam abi. Bir saniye. Buyur abi. Buyur abi.